Merhaba arkadaşlar, bu dersimizin konusu operatörler. Operatörler konusunu işlemek için Visual Studio programını açıyoruz. Bilindiği üzere operatörler C Sharp'ta matematiksel işlemlerin yapılması anlamına gelir. Bunu konsol üzerinden değil de biraz daha görsel olsun diye Windows Form üzerinden anlatmak istiyorum. Buradan New Project deyip çıkan pencerede C Sharp'ın seçili olduğunu dikkat edip Windows Form Application'ı seçiyoruz. Buradan operatör diye bir başlık atıyorum. Açıyorum form uygulamamı. Karşımıza bir pencere çıkacak. Şu şekilde bir pencere çıktı. Şimdi size direkt bunu çalıştırmak istiyorum. Nasıl bir çıktı karşınıza çıkacak? Gördüğünüz gibi burada ne görüyorsak arkadaşlar, karşımıza da öyle bir pencere çıktı. Yani bu çalışma alanı bize masaüstü uygulamaların yapılmasını gösterecek bir pencere. Bunu kapatıyoruz şimdi. E, form nesnelerini kullanmak için e, burada Toolbox e, bulunuyor. Toolbox'ı Toolbox'ın içinde neler var ona bakalım. Örneğin burada form e, elemanları olan buton var. Checkbox var. Yani normal hayatta kullandığımız bütün nesneler aslında burada sürükle bırak ile kullanılıyor. E, bir programın bir programı çalıştırdığımızda herhangi bir yapılan bir programı bunların çoğunu görmüş olur oluyoruz zaten. Örneğin burada date time picker var. Burada başka neler var bakalım. Label'lar var. List box'lar var. Bu tarz işlemler, bu tarz toolbox'lar bulunmakta arkadaşlar. Öncelikle şimdi bu konuyu daha sonra anlatacağımız için çok detaylandırmak istemiyorum. Biz operatörler konusuna geçelim. Şimdilik buradan bir veri girişi yapmamız için textbox kullanılıyor. Daha çok nesne kullanılıyor ama şu an buradan textbox'ı kullanacağız. İkincisini de alıyorum böyle. Şimdi iki tane textbox'ımız var burada. İki tane de label alalım. Label'lar da görüntülemede işe yarıyor arkadaşlar. Bir yazı ekliyoruz buraya mesela. Label bu şekilde kalıyor burada. Bunu çoğaltabiliriz. C T R L C yapıp C T R L V yaptığımızda kopyala yapıştır şeklinde buraya koyabiliyoruz. Aynı şekil bu pencereyi, toolbox'ları gördük. Aynı şekil özelliklerin yer aldığı burası Control e, Properties penceresini de görüyoruz arkadaşlar. Örneğin label birin ismini değiştirmek istediğimizde Properties penceresine geliyoruz. Buradan text yazan yere label birin ismini değiştirebiliriz. Örneğin birinci sayı diyelim.
Label ikiye tıkladığımızda onun özellikler penceresi çıkıyor ve buradan onun adını değiştirebiliriz. İkinci sayı diyelim. Şimdi burada yapmak istediğim ne? Ee, operatörler bildiğiniz gibi toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi işlemlerin yapılmasıdır. Biz burada bu işlemleri butonlar yardımıyla yapmaya çalışacağız. Buton yazdığımızda gördüğünüz gibi buton karşımıza çıkıyor. Seçip bırakıyor, sürükle bırak yaparak e, işlemi tamamlamış oluyoruz. Şimdi biz bunu çok kısa yolla da yapabiliriz. Ama ben burada tek tek artı, e, toplama, çıkarma, çarpma, bölme diye ayıracağım buraya ve sonuç sonuç ifadesini yer aldığı bir textbox da oluşturmak istiyorum. Bunu C, Ctrl C yapıp Ctrl V yaptığımızda, pardon yanlış tuşa bastım. Ctrl V tuşu yaptığımızda buraya Ctrl e, bir textbox daha oluştuğunu görüyoruz. Öncelikle butonu bir e, butonu da kopyalayıp dört tane yapmak istiyorum. Şu şekilde istediğiniz gibi, gördüğünüz gibi hizalamayı otomatik kendisi gösteriyor zaten. O şekilde yapabiliyoruz. Şimdi butonların isimlerini değiştirelim. Yine aynı şekil butonun textine gidiyoruz. Artı diyelim buraya. Artı olsun, toplama yapsın. Bu eksi diyoruz. Çıkarma yapsın. Bu kısma çarpma işlem yapması için şu ifadeyi bırakıyoruz. Bölme olması için de şunu bırakıyoruz. E, bu işlemler tabi direkt e, yani burada programa atama yapmıyoruz. Burada sadece görünürlüğünü değiştirdik. Şimdi e, bunların her birinin bir ayrı ismi var. Label bir dedik. Bu aynı şekil label bir olarak burada tutuluyor. Name'in de ismi duruyor. Bunu çağırmak istediğimizde label biri yazdığımızda onuna, ona ait bütün özelliklere erişebiliyoruz. Şimdi biz bu butona tıkladığımızda çıktısını burada görmek istiyoruz. Buraya bir sayı gireceğiz. Buraya bir sayı gireceğiz. Toplamaya bastığımızda toplayacak. Çıkarmaya bastığımızda çıkartacak. Çarpmaya bastığımızda çarpma işlemini yapmış olacak. Şimdi bu tarz atamaları yapmak için nasıl yapıyoruz? Butona geldiğimizde çift tıkladığımızda bir C S, form bir C S klasörü açılıyor. Burada C S komutlarımızın yazıldığı yerdir. Şimdi text, e, form üzerine eklediğimiz elemanların ismi neydi bunun? Textbox birdir. Bakalım buna. Gördüğünüz gibi textbox bir. Buna bakalım. Çünkü çağırmak istediğimizde bu isimlerle çağıracağız. Textbox iki. Bunların isimlerini de aynı şekilde değiştirebiliriz.
Buraya baktığımızda textbox üç olarak göreceğiz. Şimdi biz birinci butona bastığımızda bir şey yapmasını istiyorsak bunun içerisine giriyoruz. Şimdi textbox'tan verileri nasıl getirtiriz? Önce onu görelim. Textbox bir nokta text dediğimizde o veri bize gelir. Yalnız bu veri geldi. Nereye atacağız? Bir değişkene atmamız lazım. Değişkenler konusu daha önce anlatmıştık. Şimdi biz değişkeni eğer burada tanımlarsak sadece bu kısım içerisinde kullanabiliriz. Ben global tanımlamak istiyorsam herhangi bir parantezler dışında boş, boş alana tanımlıyorum. Örneğin integer sayı bir virgül sayı iki olsun. Şimdi başlangıç değerlerine de sıfır verelim. sıfır olsun. sıfır olsun. Textbox'tan okuduğum değeri sayı bire at. Atama şekli budur arkadaşlar. Şurada bir hata verecek gördüğünüz gibi. Çünkü girilen burada bütün değerler string olarak okunur. Gördüğünüz gibi text yazdığı için zaten buradan gelen de değer e, string değerdir. Bunu integer'a çevirmek lazım. To int herhangi birini seçiyoruz. Parantezi kapattık. Sayı biri textbox'tan textbox'taki bilgiyi aldık, sayı bire attık. Şimdi aynı şekil sayı iki için yapalım. Sayı iki diyoruz. Textbox ikinin bilgisini oku, çevir, sayı ikinin içine at. Şimdi elimizde sayı bir ve sayı iki var. Değişkenini elde ettik. Şimdi sayı bir ile sayı iki nasıl toplanır? Toplam değişkenini de burada kullanabiliriz. Kendi içerisinde sadece kullanacağımız için bu kısım aralığında kullanabiliriz. Başka yerin erişmesine ihtiyacı yok. Integer toplam dediğimizde e, toplam sayı bir ile sayı ikinin toplanması. Toplama operatörü gördüğünüz gibi bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi biz toplamı elde ettik. Peki toplamı textbox üçe aktardık mı? Hayır. Onu aktarmak için de textbox üç nokta text, bunun tersi gibi düşünün şimdi arkadaşlar. Textbox nokta üç text toplam. Toplamda direkt böyle yazamayız. Çünkü integer değeri text içine atıyor, atıyoruz. Bunu iste, e, kabul etmeyecektir. E, her nesnenin neredeyse az çok toString ifadesi vardır arkadaşlar. Bu da e, string'e çeviriyor direkt. Bu şekilde yazdığımızda hata ortadan kalktı. Şimdi buton biri işlevini çalışıyor mu bir görelim.
Örneğin buraya bir sayı girelim. on üç, iki topladık, ekrana yazdı. Kapatıyoruz. Şimdi aynı işlemleri çıkarma, çarpma, bölme için yapalım. Çıkarmaya girdiğimizde onun için gördüğünüz gibi ayrı bir pencere e, geldi. Şimdi biz buradan toplam değişkenini e, ulaşmak istediğimizde gördüğünüz gibi ulaş, ulaşamıyoruz. Çünkü sadece bu ara, bu aralıkta tanımlanmış, bu aralıkta kullanılıyor. Peki biz buradan sayı bire ulaşabiliyor muyuz? Evet. Şimdi aynı şekilde sayı bir. Şimdi ben komutları tek tek yazmak istemiyorum. Bu şekilde yine e, kopyalayıp buraya aldığımızda şimdi burada yapmak istediğimiz ne? Aynı şekilde sayı bir oku al, sayı iki oku al. Bunları topla. Toplamayacak bu sefer. Çıkartacak ve textbox üçe yazacak. Yapmamız gereken buydu. Aynı şekilde yaptık. Şimdi gördüğünüz gibi iki pencere bulunmakta. Bir design, bir de komutların yazıldığı yer. Tekrar design'e geliyoruz. Çarpmaya geliyoruz. Çarpma işlemi de içinde yine aynı şekilde yapıyoruz. Sadece aradaki işareti çarpı olarak bu şekilde yapıyoruz. Çarpma işareti buradaki yıldız ifadesidir. Aynı şekilde bölmeye geliyoruz. Bölmeye geldiğimizde de komutu yapıştırıyoruz. Bu şekilde bölü ifadesini yazıyoruz. Şimdi biz burada e, çok hani girilen değerleri kontrol etmiyoruz. Sadece burada operatörleri kullanmak için e, anlatıyoruz bu videoyu. Şimdi çalıştıralım. ona iki olsun. Toplasın on iki. Çıkarsın sekiz. Çarpsın yirmi. Bölsün beş. Gördüğünüz gibi operatörler, ana operatörler bu şekilde. Şimdi ekstra neler var? Onları görelim. Şimdi yine textbox alalım. Buradakini de kopyalayabiliriz. Toolbox'tan da alabiliriz. Toolbox'tan alalım. Textbox. Yine bir veri girişi yapmak istiyorum ya da görüntülemek istiyorsam bunu kullanabiliriz. Textbox'da aldım. Bir de buton alalım. Butonu aldık. Bu şekilde buraya koyduk. Şimdi bu, ben bu butona arttır diye yazacağım. İsmini. Arttır. Arttır yazdık. Bu şekilde burada duruyor. Şimdi bu text box'ımın ismi ne oldu? Textbox dört olması lazım. Evet. Textbox dört. Şimdi ben buranın içerisine giriyorum. Arttır tuşuna bastığımda herhangi bir değişken tanımlıyorum. Ne diyelim? X diyelim. Eşittir sıfır olsun. X'i sürekli artırsın istiyorum. Her, her basıldığında x değerini artırsın. Ne yapacağız burada? Ee, x artı artı. Şimdi bu komut e, x'i bir arttırmak demek. Şu komuttan x eşittir x artı bir aynı şeydir arkadaşlar. Örnek yapalım. Bunu çalıştıralım. Ondan sonra görelim.
X artı bir. Ben burada sayımı bir arttırdığımı söylüyorum. Aynı şekilde textbox dördün içine aktarsın diyorum. Textbox dört ne yapacak? X nokta toString. Çalışıyor mu bakalım. Çalışmadı. Neden çalışmadı? X artı bir. X'i ha, niye çalışmadığını söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ben x'i içeride tanımladım ve x'i artır diyoruz. Biz bu butona bastığımızda buranın içerisine geliyor ve bu komutlar sıra sıra çalışıyor. X'i bir daha sıfırlıyor, bir daha arttırıyor, yazıyor. X'i bir daha bastığında sıfırlıyor, bir daha arttırıyor. O yüzden x'i dışarı alıp tanımlama yapabiliriz. X eşittir sıfır dedik burada. X arttır dedik. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi x arttırıyor. Şimdi aynı şekil ben bir de azaltma komutunu görmek istiyorum. Şu butonu kopyalıyorum. Buraya koyuyorum. Bu da solunda kalsın. Azalt olsun ismi. Text'ine ulaşalım. Text. Evet. Azalt. Azalt'a tıkladığımızda gördüğünüz gibi yeni bir pencere geldi. Şimdi x'i biz burada tanımladık. Artık x'e erişebiliriz. X eksi eksi dediğimizde textbox dörde nokta text'ine biz bu değeri aktaracağız. X nokta toString. Integer olduğu için direkt aktaramıyoruz. ToString ifadesini yazmamız gerekiyor. Çalıştıralım. Azalt, eksi bir, eksi iki, arttır. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bunlardı. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.